Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok duyduğumuz çakralar nedir? Çakralar tıkalı olduğunda hayatımızda neler olur, bedenimizde neler olur ve bunları nasıl temizleriz, nasıl açarız, bütün bunları konuşacağız. Evrende her şeyin bir enerjisi olduğunu söylemiştik. Bizlerin de bir enerjisi var. Biz bu enerjiyi göremiyoruz ama çok iyi hissedebiliyoruz. Bedenimizin etrafında göremediğimiz elektromanyetik alanlar var ve biz buna aura diyoruz. Aurayı evet hissedebiliriz. Nasıl hissederiz? Bir ortama girersiniz, birileriyle karşılaşırsınız ya da birileri sizin için "Aa, enerjin çok güzel, bugün ne kadar iyi görünüyorsun, acayip pozitifsin" dediklerinde bu sizin enerjinizin aslında ne kadar alan kapladığını gösterir ve belirtir. Bu enerji istediğiniz kadar genişletebilir ve olumsuz düşündüğünüzde, negatif düşündüğünüz zamanlarda da o enerji daraltır ve sadece sizi olumsuzluklar etkisi altına alır. Aurayı oluşturan da enerji akışını sağlayan da çakralarımız var. Peki nedir bu çakralar? Herkesin bedeninde 7 tane enerji akışını sağlayan, omurga hattında olan 7 tane çakra. Bu çakralar nelerdir? Birincisi boşaltım sisteminin olduğu alanda olan kök çakrası ve bu kök çakrasının rengi kırmızıdır. Bu kök çakrası daha çok korkuyla, endişeyle tıkanır. Eğer hayatınızda bir şeyler bu anlamda yoluna gitmiyorsa korku hissi size hakimdir. Endişe size hakimdir. Kızgınlık ve gücenme hissi sizde hakimdir. Tıkalı olduğunda kök çakranız, bağışıklık sisteminiz düşer, kendinizi halsiz hissedersiniz. Hayatla pek böyle bir zevk almazsınız yaşadıklarınızdan. Kendinizi olabildiği kadar depresif ve olabildiği kadar yorgun hissedersiniz. İkinci çakramız cinsel çakra. Cinsel organların olduğu yerdedir ve rengi turuncudur. Zevk alma çakrasıdır ve bu çakrayı suçluluk duygusu kapatır. Eğer bu çakranızın kapalı olduğunu düşünüyorsanız suçluluk duygusu çok fazladır ve kendinizi cinsel olarak kadın ya da erkek cinsiyet olarak yeterli hissetmiyorsunuzdur ya da beğenmiyorsunuzdur kendinizi. Peki bu çakramız tıkalıysa bizi bedensel olarak neler bekler hastalıklarda? İdrar yolları enfeksiyonları, kadın hastalıkları, adet sancıları, erkeklerde cinsel isteksizlikler, mesane ve böbrek hastalıkları ve insanların yaşamdan zevk almama halleri bu çakranız tıkalıysa sizi etkileyen problemlerdir.
Üçüncü çakramız solar plexus dediğimiz göbek deliğinin iki parmak üstünde olan çakramızdır ve rengi sarıdır. Bu çakramızı utanç duygusu kapatır. Eğer tıkalı olduğunu düşünüyorsanız muhtemelen mide rahatsızlıkları, sindirim problemleri, dolaşım problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizde sindirim problemleri, bedensel problemler, üzüntü, stres, öfke, kızgınlık gibi durumlarda çok maruz kalıyorsanız eğer, bununla ilgili de mutlaka kendinizi iyileştirmeye çalışmanızı öneririm. Öfke kontrolünü sağlarsanız, kızgınlıktan arınırsanız ve daha affedici olursanız bu çakranızın daha enerjisel anlamda açık olmasını sağlayabilirsiniz. Ve diğer çakramız kalp çakrası. Ben buna diğer adıyla sevgi çakrası diyorum ve rengi yeşildir. Kalp çakrası sevgiyle ve değer hissiyle beslenir. Eğer keder, üzüntü, stres ve tabii ki değersizlik, sevgisizlik varsa bu çakranızın tıkalı olması söz konusu olabilir. Kalp rahatsızlığı olan kişiler daha içine kapanık, daha sakin olabilir. Daha hayır diyemeyen, karşımdaki üzülmesin diye kendini üzmeyi tercih eden olabilir. Kalp çakrası tıkalı olan kişilerde kendine acıma, sevgisizlik, değersizlik, kendini önemli hissetmeme, karşı taraftan aldığı sevgiyi, değeri belki hissedememe gibi tıkanıklığa sebep olacak ve tıkanıklığın sonunda yarattığı kalp rahatsızlıkları gibi. Bu çakramız blokajlıysa eğer kalp rahatsızlıkları, akciğer rahatsızlıkları, akciğer kanseri gibi bildiğimiz sevgiye, ilgiye dayalı, değere dayalı hastalıklar da görülebilir. Bu çakranın tıkalı olmasında insan kendini sevgisiz, değersiz, önemsiz ve gerçekten değere layık olmayan biri gibi hissedebilir. Bunun için de daha çok sevgi, daha çok kendini değerli hissetme gibi olumlamalarla ve çevrenize yayacağınız enerjiyle de kendinizi daha iyi hissedebilir ve bu çakranızın daha iyi enerjiyle çalışmasını sağlayabilirsiniz. Boğaz çakramız boğazımızda bulunan tiroid bezlerinin olduğu yerdedir ve rengi mavidir. Boğaz çakrası kendini ifade ve iletişim gücünü temsil eder. Eğer bu çakranızda blokajlarınız varsa tiroid hastalıkları, ses telleri hastalıkları, hayır diyememe gibi kendini ifade etmekte zorlanma, iletişim kurmakta zorlanma gibi sorunlar yaşanabilir. Altıncı çakramız üçüncü göz çakrası. Bu çakranın rengi laciverttir ve algıyı ve sezgiyi temsil eder. Üçüncü göz çakranızın enerji akışında bir sıkıntı varsa uyku problemleri yaşarsınız, zihninizin daha çok konuştuğunu düşünürsünüz. Dolayısıyla bu da sizi stres yapar, uyku bozuklukları yapar. Kendinizi bir şeylerden zevk almazken bulursunuz. Kendiniz olamama, kendini ifade edememe, kendini tanıyamama ya da fikir üretememe gibi problemler de yaşayabilirsiniz eğer bu çakranız blokajlı ise.
Ve son çakramız tepe çakrası. Tepe çakrasının rengi mordur. Evrensel yaşam enerjisi ile ilahi varlığımızı birleştiren bir çakradır. Ve eğer bu çakramızda tıkanıklık varsa dengede olamama, kendini iyi hissedememe, bütün dolaşım, iskelet, sindirim sistemlerimizi etkileyen bir çakramızdır bu. Eğer bu çakramızla ilgili tıkanıklık varsa bütün bu dolaşım, iskelet, sindirim sistemi ile ilgili aksaklıklar olabilir. Dengede olamayabilirsiniz, epilepsi yapar. Gerçekten kendinizi aslında bir kıskacın içerisinde de hissediyor olabilirsiniz bu çakranız kapalı ise. Bunları ek olarak da ruhsal bozukluklarla ilgili rahatsızlıkların görülmesi mümkündür. Evet, çakralarımıza kısa da olsa değindik. Siz de bu arada eminim kendinizde çakralarınızın ne durumda olduğunu kontrol edip ona göre ne yol izleyeceğinize karar vermişsinizdir diye düşünüyorum. Peki çakralarımızın tıkalı ya da blokajlı olduğunda hastalıkların neler olabileceğinden bahsettik. Peki çakralar, enerji akışları her şey yolundaysa ne olur? Gayet güzel olur. Bir kere kesinlikle sağlıklı olursunuz. Bütün çakralarınız yerindeyse hayattan zevk alırsınız, sağlıklısınızdır. Her şey pozitif. Pozitif derken bir şeyin yolunda gitmemesiyle ilgili değil, daha çözüm odaklısınızdır. Daha hayata güzel bakarsınız, daha iyi bakarsınız. Her şeyin yolunda olduğunu hisseder ve mutlu olursunuz ve iç huzurunuz olur. Bütün enerji akışınız yerindeyse eğer. Dolayısıyla da iyi olmanın her zaman faydası var. Ve ayrıca çakralarımızın enerji akışı yerinde olduğunda, biz iyi olduğumuzda hayatımıza güzellikleri çekmenin de, istediğimiz şeyleri çekmenin de ne kadar aslında çabuk, aslında ne kadar yapılabilir olduğunu göreceksiniz. Ve çakralarımız tıkalı ya da blokajlıysa biz bunları nasıl açarız? Burada söylenecek aslında birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi, öncelikle hepimiz insanız. Öfkelenebiliyoruz, kızabiliyoruz, sinirlenebiliyoruz, stres yapabiliyoruz bir takım şeyleri. Bunları söylemek kolay diyor olabilirsiniz. Ancak gerçekten çakraları enerji açısından iyi tutmanın, kendinize de kendiniz olarak da bakın, iyi tutmanın en güzel yolu bunlardan arınmak, affedici olmak. Bunları yapmak kolay mı? Biraz zaman alıyor. Kendinizde biraz önce bir garip hissediyorsunuz ama gerçekten emin olun yolu mümkün ve gerçekten yapılabilir olduğu da mümkün. Bunun için bunları yaptıktan sonra geriye kalan şey zihninizi susturmak, zihninizi dinlendirmek, o içinde konuşan sesleri susturmak. Bunu nasıl yapacağız? Bir güzel bir uyku çekerek. Eğer zaten zihniniz konuşuyorsa doğru dürüst uyku çekemezsiniz. Meditasyon yaparak, yoga yaparak, sizi sakinleştiren, size huzur veren müzikler dinleyerek ve doğa yürüyüşleri yaparak, toprakta yürüyerek, çimende yürüyerek ve su. Sürekli duş alabilirsiniz. Suyla ilgili bir yerde gidip sadece su sesi dinleyebilirsiniz. Kendinizi iyi hissediyorsanız. Yüzebilirsiniz imkanlarınız varsa. Bu da sizin kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlamanıza yardımcı olacak. Negatif olan Elektriği, enerji atmanızı sağlayacak yollardan birkaç tanesi. Burada gerçekten önemli olan konu şu: kendinizi affetmeniz, başkalarına karşı affedici olmanız, suçluluk, öfke, kızgınlık, kırgınlık, utanma gibi duygulardan kendini arındırmanız. Bunları tek başınıza yapamıyorsanız mutlaka profesyonel bir yardım almanızı öneririm. Theta Healing'le de bu çakra temizleme, çakra açma işlemlerini yapabiliyoruz. Bunun için de bilgi almak için bizimle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.